Ey dokunmayın valla çok fenayam, baykuş tünemiş binaya. Ey dokunmayın valla çok fenayam, baykuş tünemiş binaya. Valla çene kaydır ayaktayım, aman aman aman. Ben bende de girem bugün, kendimde de girem bugün. Aman güzel saçların sarışın, anam baban öyle. Aman güzel saçların sarışın, anam baban öyle. Ne küstürürsün ne de barışın, aman aman aman. Ben bende de girem bugün, kendimde de girem bugün. Ey dokunmayın valla çok fenayam, baykuş tünemiş binaya. Ey dokunmayın valla çok fenayam, baykuş tünemiş binaya. Valla çene kaydır ayaktayım, aman aman. Ben bende de girem bugün, kendimde de girem bugün.